Merhaba, günün öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Evrenselhaber.com'un derlediği önemli gelişmeler şimdi başlıyor. Eşini ve 7 yaşındaki çocuğunu vahşice katletti, iki valizle evden çıktı. Haberin devamı olay, dün saat 22.00 sıralarında Serik ilçesi Orta Mahalle 30 Ağustos Caddesi'ndeki 3 katlı bir binanın 1. katındaki dairede meydana geldi. Bir otelde güvenlik görevlisi olarak çalışan Zübeyir Canatan, henüz belirlemeyen nedenle eşi Songül ile kızı Sena Canatan'ı boğazlarını bıçakla keserek öldürdü. Sabah evden kimsenin çıkmadığını fark edip kapıyı çalan komşuları, açan olmayınca polise bildirdi. Adrese gelen polis ekibi de içeriden yanıt alamayınca kapıyı açarak eve girdi. Polis, odada anne ve kızın cansız bedeniyle karşılaştı. Çağrılan 112 acil sağlık ekibi, Songül Canatan ile kızının yaşamını yitirdiğini belirledi. Cumhuriyet Savcısının yaptığı ilk incelemenin ardından anne ve kızın cenazeleri Serik Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Haberin devamı Ankara'da teslim oldu. Olay sonrası iki valizle evden ayrıldığı belirlenen Zübeyir Canatan, gittiği Ankara'da polise teslim oldu. Gözaltına alınan Canatan'ın ilk ifadesinde cinnet getirip olayı gerçekleştirdiğini söylediği öğrenildi. Cinayetlerin işlendiği evin sahibi Şaban Bülüç, aile 2 yıldır evimde kiracı olarak oturuyordu. Kendi halinde, namazında niyazında olan kişilerdi. Şimdiye kadar kavga gürültülerini duymadık. Kadın fazla dışarı çıkmazdı. Sadece balkona çamaşır sermeye çıktığını görürdük. Sabah erken saatte balık avlamaya gitmiştim, mahallemizdeki bakkalın olayı bildirmesi üzerine hemen geldim. Geldiğimde polisler ve ambulans vardı. Polisten edindiğim bilgilere göre eşinin ve kızının boğazını kesmiş. Biz gürültü veya ses duymadık. Eşini ve kızını uyurken mi kesti ses çıkmasın diye, nasıl yapmış belli değil, diye konuştu. Son dakika, Bedri Usta'ya resen soruşturma başlatıldı. Haberin devamı konuya ilişkin Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada, Cumhuriyet Başsavcılığımızca, sosyal medya mecralarında kamuoyuna yansıyan ve bir vatandaşa ait paylaşımın, senin takipçin az, dur ben paylaşayım da adam gör, şeklindeki ifadelerle yeniden paylaşılması suretiyle yüksek fiyat uygulamalarına ilişkin içeriklerin yayımlandığı iddiaları kapsamında, Bedri Usta Kebap adıyla faaliyet gösteren işletme ile işletme sahibi Bedrettin Aydoğdu hakkında yapılan ihbar ve şikayetler üzerine resen soruşturma başlatılmıştır. İddialara konu paylaşımlara ilişkin gerekli kayıt ve tespit işlemleri yapılmış olup, ilgili kurum ve kuruluşlarla ivedilikle yazışmalara başlanmıştır. Soruşturma işlemleri, mevzuat hükümleri çerçevesinde ve titizlikle sürdürülmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verildi.
Özet, Jose Mourinho namağlup serisine devam etti. Benfica evinde hata yapmadı. Benfica Estoril maç sonucu 3-1. Bir dönem Fenerbahçe'de görev yapan Jose Mourinho'nun takımı Benfica, Portekiz Premier Lig 17. hafta maçında Estoril ile karşı karşıya geldi. Pavlidis'in 3 gol attığı karşılaşmada Benfica ligdeki namağlup serisine devam etmeyi başardı. Estoril'in tek golünü ise Carvalho kaydetti. Portekiz Premier Lig'inde namağlup serisine devam eden Benfica puanını 39'a yükseltirken gelecek hafta Rio Ave deplasmanına gidecek. Hangi maç hangi kanalda? TV rehberi. ABD Maduro'yu kaçırdı, Rusya ve Çin'den son dakika Venezuela açıklaması. Destek ilan etti. Son dakika haberi, ABD ordusu, ABD Başkanı Donald Trump'ın emriyle Venezuela'da düzenlediği hava saldırıları sonrası Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve eşinin yakalayarak ABD'de yargılanmak üzere ülkeden kaçırdı. Venezuela'ya yakınlığıyla bilinen Rusya ve Çin'den, ABD'nin Venezuela'ya düzenlediği saldırılar ve Maduro'nun kaçırılmasına ilişkin ilk açıklama geldi. Rusya'dan ABD'ye çağrı, Maduro ve eşini serbest bırakın. Rusya Dışişleri Bakanlığı, ABD'nin Venezuela saldırısıyla ilgili yaptığı açıklamada, Maduro ve eşinin ABD'de tutulduğuna dair haberlerin teyit edildiği hatırlatıldı. ABD ile Venezuela arasında mevcut sorunların diyalog yoluyla çözülmesi için koşullar yaratılması gerektiğinin altı çizilen açıklamada, şiddetle Amerikan yönetimini halihazırdaki tutumunu yeniden gözden geçirmeye ve egemen bir ülkenin meşru olarak seçilmiş devlet başkanını ve eşini serbest bırakmaya çağırıyoruz ifadeleri kullanıldı. Rusya, Venezuela'ya desteğini ilan etti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise Venezuela Devlet Başkan Yardımcısı Delcy Rodriguez ile görüştü. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Lavrov'un Rodriguez ile yaptığı telefon görüşmesinde, ABD'nin Venezuela'ya silahlı saldırısı karşısında Moskova'nın Venezuela halkıyla olan güçlü dayanışmasını dile getirdiği belirtildi. Rusya'nın, Venezuela'nın ulusal çıkarlarını ve egemenliğini korumayı amaçlayan Bolivarcı hükümetin politikasını desteklemeye devam edeceği kaydedilen açıklamada, taraflar, durumun daha fazla tırmanmasını önleme ve diyalog yoluyla durumdan bir çıkış yolu bulma yönündeki çabaları desteklediklerini ifade ettiler denildi. Açıklamada, her iki tarafın görüşme sırasında, Rusya ve Venezuela arasındaki kapsamlı stratejik ortaklığı daha da güçlendirme konusundaki karşılıklı yaklaşımı paylaştıkları ifade edildi. Çin, ABD'nin güç kullanmanın Derin şok içindeyiz. Çin, ABD'nin egemen bir ülkeye ve onun devlet başkanına güç kullanımını kınadığını bildirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ABD'nin hegemonik olarak nitelendirilen eylemlerinin, uluslararası hukuku ve Venezuela'nın egemenliğini ihlal ettiği, Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde barışı ve güvenliği tehdit ettiği belirtildi. Açıklamada, Çin, ABD'nin egemen bir ülkeye ve onun devlet başkanına güç kullanımından derin şok içindedir ve bunu güçlü şekilde kınamaktadır ifadesi kullanıldı. Çin'den vatandaşlarına Venezuela uyarısı. Öte yandan, Çin, ABD'nin Venezuela'ya yönelik askeri müdahalesinin ardından vatandaşlarına yakın gelecekte bu ülkeye seyahat etmekten kaçınmaları uyarısında bulundu. Çin, Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk İşleri Dairesi'nin WeChat hesabında yayımlanan açıklamada, ABD'nin saldırılarının ülkedeki güvenlik riskini artırdığı belirtildi. Vatandaşlara Venezuela'ya seyahat etmekten kaçınmaları uyarısı yapılan açıklamada, halen bu ülkede bulunan Çin vatandaşları ve kuruluşlarına da yerel güvenlik durumunu dikkatli takip etmeleri, güvenlik önlemleri ve acil durum tedbirlerini güçlendirmeleri tavsiye edildi. Açıklamada, vatandaşlardan gereksiz dışarı çıkmaktan kaçınmaları, çatışma bölgeleri ve hassas alanlardan uzak durmaları, acil durumları yerel polisi birimlerine bildirmeleri ve Çin Büyükelçiliği ile temas kurmaları salık verildi. Ne olmuştu? Venezuela'nın başkenti Caracas'ta bugün yerel saatle 2 civarında patlama ve uçak sesleri duyuldu. Venezuela yönetimi, patlamaların ardından ABD'yi ülkenin çeşitli bölgelerinde sivil ve askeri tesislere saldırı düzenlemekle suçladı. ABD Başkanı Donald Trump, Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'ya karşı büyük çaplı bir saldırı düzenlendiğini, Maduro ile eşinin ülke dışına çıkarıldığını duyurdu. ABD Adalet Bakanı Pam Bondi de Maduro ve eşi Cilia Flores hakkında ABD'de suç duyurusunda bulunulduğunu, Maduro'ya uyuşturucu terörizmi, kokain kaçakçılığı, ABD'ye karşı makineli tüfek ve yıkıcı cihazlara sahip olma suçlamalarının yöneltildiğini açıkladı. Venezuela yönetimi, ABD'nin kınanması için uluslararası topluma çağrıda bulundu. Bazı ülkeler saldırıyı eleştirirken, açıklamalarıyla ABD'ye destek verenler de oldu. Özelleştirme İdaresi 4 ildeki bazı taşınmazların satışını yapacak. ÖİB'in yatırımcılara yönelik duyurusu, resmi gazetede yayımlandı. Buna göre, Ankara, İstanbul, Çanakkale, Muş'taki bazı taşınmazların satışı yapılacak. Bu taşınmazlar için son teklifler, 28 ve 29 Ocak'a kadar verilebilecek. Haberin devamı. İhaleler, birden fazla teklif sahibinden kapalı zarfla teklif almak ve görüşmeler yapmak suretiyle, pazarlık usulüyle gerçekleştirilecek ve pazarlık görüşmelerine devam edilen teklif sahiplerinin katılımıyla yapılacak açık artırma suretiyle sonuçlandırılacak.
Afrika Uluslar Kupası'nda ilk çeyrek finalist Senegal. Senegal-Sudan maç sonucu 3-1. Afrika Futbol Konfederasyonu tarafından Fas'ın ev sahipliğinde düzenlenen turnuvanın son 16 turu maçında Senegal ile Sudan karşı karşıya geldi. Sudan, 6. dakikada Amar Abdallah'ın golüyle öne geçerken Senegal, 29 ve 45+3'te Pape Gueye'nin golleriyle ilk yarıyı 2-1 önde kapattı. Senegal, maçın 77. dakikasında İbrahim Mbaye'nin golüyle 3-1 öne geçti ve maçta bu skorla sona erdi. Jakobs 11'de başladı bu sonuçla Galatasaray'dan İsmail Jakobs ve Samsunspor'dan Cherif Ndiaye'nin de kadrosunda yer aldığı Senegal, Afrika Uluslar Kupası'nda çeyrek finale adını yazdırdı. Jakobs maça ilk 11'de başlarken 53. dakikada oyundan çıktı. Cherif Ndiaye ise maçta süre almadı. Hangi maç hangi kanalda? TV rehberi Yüksel Yıldırım açıkladı. Samsunspor, Galatasaray'ın yıldızı için harekete geçti. UEFA Konferans Ligi'nde ve Süper Lig'de iyi bir sezon geçiren Samsunspor kış transfer döneminde kadrosuna takviyeler yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Gözler Eyüp Aydın'da. Galatasaray'ın Samsunspor'a kiralık verdiği Eyüp Aydın, şu ana kadar beklentilerin altında kalsa da yetenekleriyle kulübün güvenini kazanmayı başardı. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Eyüp tribün tepkisinden olumsuz etkilendi ama en kısa zamanda toparlayacaktır. Galatasaray bırakırsa bonservisini de almak isteriz, açıklamasını yaptı. Performansı bu sezon Samsunspor formasıyla 6 resmi maça çıkan Eyüp Aydın bu karşılaşmalarda skor katkısı sağlayamadı. Hangi maç hangi kanalda? TV rehberi. Fenerbahçeli Nene ve Beşiktaşlı Bilal Toureli Mali, Afrika Uluslar Kupası'nda çeyrek finalde. Afrika Uluslar Kupası son 16 tutu maçında Mali ile Tunus karşılaştı. Mohamed V Stadyumunda oynanan maçın normal süresi 1-1'lik eşitlikle sona erdi. Tunus 89'da Çivat ile 1-0 öne geçerken Mali'ye beraberlik golünü getiren Sinayoko sahneye 90+6'da çıktı ve karşılaşma önce uzatmalara, oradan penaltı atışlarına gitti. Seri penaltı vuruşlarında Mali rakibi Tunus'u 3-2 mağlup etmeyi başardı. Nene ve Toure'nin performansı. Fenerbahçeli futbolcu Dorgeles Nene, karşılaşmaya yedek kulübesinde başlarken 57. dakikada oyuna girdi. Nene seri penaltı atışlarında golü bulamadı. Beşiktaşlı El Bilal Toure de yedek başlarken mücadeleye 90+2'de dahil oldu. Toure, seri penaltı atışlarında topu filelere göndermeyi başardı. Mali çeyrek finalde bu sonuçla birlikte Mali adını çeyrek finale yazdırmayı başarırken Tunus, Afrika Uluslar Kupası'na veda etti.
Mali, çeyrek finalde Senegal ile karşı karşıya gelecek. Hangi maç hangi kanalda? TV rehberi. ABD açık açık tehdit etti. Venezuela'dan sonra Küba ve İran'a gözdağı. ABD Başkanı Donald Trump, uzun süren tehditlerinin ardından Venezuela'ya saldırı emri verdi. Yeni detaylar gündeme gelirken ABD'den dikkat çeken bir açıklama geldi. ABD'li Senatör Lindsey Graham, Axios'a verdiği röportajda Venezuela'ya düzenlenen operasyona yönelik konuştu. ABD Başkanı Trump ile operasyondan bir gece önce telefonda görüştüğünü belirten Graham, "Başkan, arka bahçemizdeki uyuşturucu hilafetinin ortadan kalkmasına inandığı hususunda gayet netti" ifadesini kullandı. Graham, operasyonun birkaç haftadır formüle edildiğini söyledi. Öte yandan Graham, Küba ve İran liderlerinin endişeli olması gerektiğini belirterek, kasabada yeni bir şerif var, Monroe doktrinini yerine getiriyor. İran liderinin yerinde olsam camiye gidip dua ederdim, dedi. Tüm seçenekler masada. Venezuela'da özgürleşme sürecinin başladığını kaydeden Graham, bunun başarıya ulaştığını görmek ABD'nin çıkarınadır. İnsanların yeni bir başlangıç yapmasına izin vereceğiz, diye konuştu. Venezuela'ya daha başka saldırılar olup olmayacağı sorusuna ise Graham, tüm seçenekler masada, yanıtını verdi. Ne olmuştu? Venezuela'nın başkenti Caracas'ta patlama sesleri duyulmuştu. Venezuela hükümetinden yapılan açıklamada, saldırılardan ABD sorumlu tutulmuş ve Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun ülke genelinde dış müdahaleden bağımsız denetçilik belge bedelleri yeniden belirlendi. Kamu Gözetimi Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu'nun hizmet bedellerinin belirlenmesine yönelik kurul kararı resmi gazetede yayımlandı. Haberin devamı. Buna göre, bağımsız denetçilerin kimlik, denetçi ve kuruluş belgeleri, denetçi mührü ve sınavı için uygulanacak hizmet bedelleri yeniden belirlendi. Söz konusu bedeller, belgelerin ilk defa verilmesi halinde 565 lira ile 62.750 lira arasında değişiyor. Mücbir sebeplerle belgelerin kaybedilmesi veya eskisinin iadesi halinde alınacak bedel ise 285 lira ile 31.375 lira arasında olacak. Eskisi iade edilmeyen belgeler için talep edilecek bedel ise 945 lira ila 94.125 lira olarak uygulanacak. Bağımsız denetçilik sınavları için her bir konu itibarıyla sınav ücreti ise 565 lira oldu. Günün öne çıkan haberlerini izlediniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere.